Tavuk da bahanedir. Yani her şey bir bahanedir. Şimdi canlı yayın yapıyorum size. Bir şeyler anlaşılmıştır herhalde. Şunları anlatıyorum size değil mi? Anlatıyorum değil mi Serdar kardeş?
Tabii tabii anlatıyorsunuz, duyuyoruz.
Anlatıyor muyum?
Yani yani siz anlatmıyorsunuz.
Şunları kayda alsaydık bir daha dinler miydiniz? Teypten. Çıkardı değil mi aynı sesler? Demek bana ihtiyaç yokmuş. Demek bu sesler bana ait değil. Anlaşılıyor değil mi? Şu anda senin konuşmaların da öyle. Bakışların öyle. Cesede ait bütün fizyonomik olarak bütün fiziksel değerler tamamen Allah'ın elinde ve tahakkuklerinde bizzat Allah'tır. Şah damarına yakın der ki Allah bunu anlatıyor işte. yirmi dört saat Allah herkesle beraber, her şeyle beraber. Çünkü her şey onun kudretinde. Bunu anlamanın da basit bir misalini verelim size. Çünkü insan ve kainat mahluktur. Cennetler, cehennemler de aynı şekildedir. Bu mahlukla Halik arasındaki farkın bilinmesi lazım. Çünkü Allah bize burada ne az düşünüyorsunuz diyor. Allah Halik'le mahluk arasındaki farkı bilmiyorsunuz diyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Allah anlatıyor bu farkları. O yüzden sitem ediyor. Bak ne diyor? Ama onlar Allah'ın kudret ve azametini hakkıyla takdir edemediler. Ona layık tazimi gösteremediler. Bir kudrete tefekkür eksikliği var. Azameti ilahi göremiyorlar. Göremeyince de ne oluyor? Allah'ı layık olduğu taza bilemediler. Mesela Allah'ı gerçek manası anlamıyorlar. Ve Cenab-ı Hak bu iki neticenin karşısında ne diyor? Bakın başka ayettir bu. Yaratan hiç yaratamayana benzer mi? Hala aklınızı kullanmayacak mısınız? Bu böyledir. Çünkü aradaki farkı söylüyor. Yaratılanla yaratan arasındaki fark. Allah gerçeğin hakkın ta kendisidir. Bir tek gerçek vardır. Allah'ın varlığıdır o da. İşte o da La ilahe illallah hakikatidir. Bunun da açığı, tefsiri İhlas suresidir. Kul huvallahu ehad'dır. Şimdi hemen ona geçiş yapıp Allah hakkında bir bilgi vereceğim. Ondan sonra fazla ağır gitmeyelim. Buraya kadar anlaşılmıştır. Dersi yapan da şu anda bizzat kudreti ilahidir. Şu anda anlatılan şeyleri aynen yeminle söylüyorum bakın. Siz nasıl dinliyorsanız aynen ben de dinlemedeyim şu anda. Hani derler ya ağızdan çıkanı kulağın duyuyor mu? Çünkü ağızdan çıkaran biz değiliz. Üstadlar da söylüyor risalelerde. Böyle vücut yapabilir misin? Yapamazsın diyor. Peki diyor kelime-i şeceret olan, kelime ağacı olan bir ağız yapabilir misin? Yapamazsın. Elbet yapamazsın diyor. Öyleyse Allah'a şirk yapma diyor. Şimdi üstada diyoruz ki manen, üstadım tabi bu ağzı Allah yapıyor. Elbette biz yapamayız. Gene diyor ki şirk yapma diyor. Ya ağzı verdik Allah'a işte tamam şirk kaldı mı ortada? Kaldı. Allah'a ağza veriyorsun, konuşmaya sahip çıkıyorsun bu sefer. Allah bana yetenek verdi, ben konuşayım diyorsun. Ya bu çenenin hareketi var ya, Bu beyinle bağlantısı trilyonluk hesaplarla olan bir olaydır. Git bak çenen çıksın da göreyim ben senin çenenin kıymetini. Dilin hareketi var ya, astronomik hesaplar. Yerken, içerken, konuşurken. Böyle muhteşem mucizeler kuşağı içerisindeyiz. yirmi dört saat kesintisiz Allah'ın yaptığı işler bunlar şuunatı ilahidir. Ve her birinden an an mesulüz mahkeme kübrada sırattan geçerken bunlar an an bize sorulacak. Ve bunun tek çözüm formülü Allah'ın ilah oluşunu bilmedir. Onu da şimdi bir misallendirme vereyim. İhlas suresini anlayalım diye. Size diyorlar ki siz bir bilgisayar mühendisi olsanız, bilgisayar içerisinde bir kainat hazırlasanız, aynı bu kainat gibi. Aylar, gökler, güneşler vesaire, dünyayı oraya koysanız, insanları üzerine yerleştirseniz, ona hayat programlarını çizseniz, böyle programlar var değil mi? Çocukların oyunları var. Şimdi orada bütün bu gelişim, oluşum sizin mouse'unuza bağlı değil mi? Mouse hareket etmeden ekrandaki kainatta bir şey olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla bütün bir hilkatın tasarrufu tamamen Allah'ın mouse'u olan kudreti ilahiye bağlı. İşte o ayet diyor ya, siz nerede olursa o ilmiyle kudretine size beraberdir. Bu ayet bunu ifade ediyor işte. Bir hilkat ki kudretle varlık sahnesinde tutuluyor. İşte bu noktada ekran içindeki insanlar sizi görmedikleri müddetçe yapıcıyı, programcıyı kendileri aralarında hep aynı cinsten oldukları için kendilerine varlık zannederler onlar. Kendi sanal olduklarını bilemezler. Ne zaman programcı olarak siz kendinizi tanıtırsınız, aradaki kıyaslamayla kendine sanal olduğu ortaya çıkar. Bütün bir hilkat tamamen hologramiktir. Kudretle varlık sahnesine tutuluyor. Atomlardan terkip şeyler bunlar bak. Tamamı kudreti, Mukim ismiyle varlık sahnesinde tutuyor. Hiçbir şeyin kendine ait bir varlığı yok. Samet bu. Her şey her an ona muhtaç. İşte bunu anlamam için İhlas Suresine giriyoruz hemen iki dakikada. Allah diyor ki orada, de ki o Allah'tır. Ama bundan evvel de ki o kelimesi kulhu hüve zamir olarak direkt Allah'ı gösteriyor Arapçada. Dolayısıyla o olarak kendisine işaret ettiği vakit ismini söylüyor arkasından. Benim ismim Allah diyor Cenab-ı Hak. Fakat Allah ismi şerifi kendisi değil Cenab-ı Hakk'ın. İsmi oluyor. Kendisi nasıl bir şey? Huve ehad diyor. Allahu ehad diyor. Ehad diyor. Kendisi ehad olandır. Ehad nedir? Tek olarak geçer. Niçin tektir? Varlık olmasından dolayı tektir. Tek bir varlık var. Peki nasıl bir varlık? Samed olan bir varlık. Yapısı kendine ait, Y oluşumunda hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, fakat her şey oluşumu kendisine tabi olan. Nasıl bir samet? Lem yelid ve lem yuled. Kendi üzerinde tasarruf olunmayan bir samet. Yani tasarrufu yapan kendisi, kendisi üzerine tasarruf olmayan demektir. Ondan sonra küfüven ahad. Hiçbir şeyde denk olmadı ona. Niçin?
Çünkü başka ehad yok. Bir tek varlık var. İşte tek varlık olayı La ilahe illallah'ta bize ifade ediliyor. La ilahe illallah denirken insanlar çok defa Allah'tan başka ilah yoktur değil mi? İşte o eksik mana. İlah, ilahın tanımı yapılmış. İlahın tanımı bu işte. Allah'tan başka varlık yok demektir. Peki biz neyiz? Biz mahlukuz. Biz varız fakat varlık değiliz. Arada fark bu. Allah vardır değil. Allah varlıktır. Biz varız fakat mahluk olarak Allah'ın yaratmasıyla her an varız. Ne gibi? Televizyondaki görüntünün sürekli dalga boyu olarak gelip ekranda şekil alması gibi. Bütün bir hilkat hologramiktir yani. Olduğu gibi kudretin taallukuyla sahnede tutuluyoruz biz. İşte bu konu bilinmediği vakit bütün günlük hayat içerisinde yapmış olduğu eylemler, araba kullanmadan bilgisayar kullanmaya kadar uğraştığınız sanat neyse, bütün her şey bizzat Allah yapmasına rağmen ki bunu Allah bu ayette söylüyor. Vallahu halakakum ve ma ta'malun ayeti yerine okumak istedim. Sizi de yapmakta olduklarınızı yaratan Yüce Allah'tır diyor. Bu ayeti kerime nüzul sebebi İbrahim Aleyhisselam putları kırdıktan sonra sorgulanmaya geliyorlar. Ondan sonra onlar da kınıyor. Diyor siz bu, bu putlara mı tapıyorsunuz diyor. Bunun peşindesiniz hala diyor. Halbuki o putlara bile diyor siz yapmadınız diyor. O putları da yaratıp önünüze koyan Allah diyor. Ama böyle teferruatı söylemiyor. Vallahu halakakum ta'malun. Sizi de yaptıklarınız da, yaptığınız zannettiğiniz şeyleri de Allah yaratmıştır diyor. Bu ayet muhkem ayettir. Bu ayet her yere girme mecburiyetindedir. Bütün günlük yaşam boyutunda ve kainatın bütün safahatında bu ayet geçerlidir. Kainatta hiçbir şey kendi başına hareket edemez. Neden? Mantığını bilin. Çünkü her şey mahluk olduğundan, sanal olduğundan, yaratılma tabi olduğu için herhangi bir eylem yapma şansı yok. Sürekli Allah'ın yaratmasıyla biz varlıkta duruyoruz.
Son hareket pek.
Aynen öyle. Mouse ne? Mouse'la Allah ne yaparsa ki o la havle kuvvete illa billah'tır. İlim ve irade kudreti ilahisidir onun. İstisnası senin bugün mouse yaptığın şeyi de yap, Allah yapıyor. Bu fail ismidir Cenab-ı Hakk'ın. Fail ma yurid diye geçer Kur'an'ın. Fail. La faila illallah derler tasavvuf. Tasavvufta geçer. Allah'tan başka fail yoktur. Olamaz böyle şey. Mümkün değil. Bütün fiilleri yaratan kendisidir.
Çünkü fiiller bize ait değil.
Fiiller, fiiller size ait olamaz. Neden olamaz?
Biz talep noktasında şey
Tabii, tabii bir fiilin oluşması için bütün kainatı elinizde tutmanız lazım. Bizim şuradaki sohbet şu anda kainatın nizamıyla alakalı.
Biz ruh olarak
Biz ruh olarak, aslımız ruh olarak bir şey sadece talep ederiz, cüz'i yaratamize. Allah dilerse o işi yaratır. Ama bu arada işte en büyük imtihan o işi yaptığımız zannını verir bize. İşte zan içinde Allah bakın Kur'an-ı Kerim'de büyük yalancılık diyor.
Onların çoğu sadece zanna uyarlar, havada kaparlar. Çünkü nefsin içine gider. Allah'a ait bir şey kapıyor ya, hırsızlık yapıyor. Halbuki zan asla gerçeğin yerini tutamaz. Gerçek benim yapmamdır diyor. Bunun yerini tutamaz. Onların buna dair hiçbir bilgileri yoktur. Yaptıklarına dair, ettiklerine dair. Sadece ve sadece zanna tabi oluyorlar. O işte zan hakikat karşısında ne ifade eder ki? Delil yapamazlar. O yüzden dedim ya, alma olayında ispatlayamazsınız şu alma olayını. Mümkün değil. Şu, şu bedenin hareketi şuradaki sisteme bağlı. Bu sistemin yaşantısı güneş sistemine bağlı. Güneş sistemi galaksi, galaksi de diğer galaksiyle bağlı. Bütün bir kainatı elinde tutan bir varlık ancak şu hareketi yapar. Şu lambayı yakarken ve düğmeye basarken siz hareket yapmıyorsunuz. Sadece talep ediyorsunuz. Evet, bunu açık örneğini biz felçli hayatta çok iyi görüyoruz. Felç olanlara bakın, en güzel nimet önde dur böyle bakar sadece. İstekleri yağmur gibi akıyordur içeriden ama cevap gelmez. O zanneder ki kendi elini uzatamıyor. Halbuki kendi elini uzatamıyor değil, Allah götürmüyor eli oraya. Yapma da yapamama da Allah'a aittir. Bak mesela adam, Allah adama müsaade etmiyor, bak alamıyor deseniz gene şirke girersiniz. Müsaade etmiyor. Allah adamı istediğin yerine getirmiyor. Bu konu karıncanın ayak sesinden daha gizlidir diyor Peygamberimiz bunu. Her an olan şirktir bu. yirmi dört saat kesintisiz herkes Allah'la beraber. Bundan daha büyük de şeref olamaz. Dünyaca şöhret birisinin yanına geçseniz kırk gün millete anlatırsınız. Halbuki kesintisiz sizle beraber olan bir Allah'ımız var. Kesintisiz. Şu anda sohbeti bizzat götüren kendisi. Hepimizin bedenleri şu anda onun elinde. Ses tonuna var, dinlemeler, mimiklere var, bakışlar var. Hepsi onun elinde. Hepsi ayet ayet anlatılmış bunların. Bak gözlerin hainane bakışını bilir diyor. Gülmeyi de yaratan, ağlamayı da yaratan Allah ayet var. Yürümekten tut şey kadar bütün azaların onun elinde olduğu söyleyen ayetler var. Velhasıl kelam Kur'ansız bir hayat doğru cehenneme doğru gidiyor demektir. Bildiğimiz her şey, inandığımız her şey muhakkak ayet olarak Kur'an'da bulup delili olarak ortaya koymamız lazım. Sadece kabul etme onu iman etmek sayılmıyor. İşte az evvel okuduğum gibi. İnkar etmemek başkadır, iman etmek bütün bütün. İsterse anında secdeden kalkmasın. Neden? Çünkü secdeye giden adam dahi bu konuyu bilmiyorsa secdeye giderken şirke giriyor, namaz kılarken şirke giriyor. Bakın Allah ne diyor burada? Bunu da bitiriyorum konu inşallah.
Üstüne bir de onunla gurur duyuyor.
Evet, bakın.
Yaptım ettim diye.
Şimdi akşamı kıldınız değil mi? Siz kılıyor musunuz?
Hayır, ben vakit namazını şey yapmadım, kılmıyorum.
Tamam. Sedat, Sedat kıldın mı akşamı?
Yani ya kılıyordur veya kılmıyordur. Yani bunu bence pek şey yapmamak lazım. Adam kılıyordur, belki kaçırmıştır. Yani
Ama kıldığı namazı söylüyorum. Bir namaz kılıyorsa kılıyorum demiyor mu?
yani neticede e, semine ve atana yani. İşte
Tamam. Ha, iman ve isyan noktasında sormadım. Bedensel olarak namazı kıldığına inanmıyor mu bir insan kıldığı vakit? Siz bir namaz kıldığınız vakit kıldığınıza inanmıyor musunuz?
Bakın onunla ilgili ayet-i kerime var. Bir insan namazı kendisi kılmıyor. Sadece namazı değil, hiçbir ibadeti kendisi yapmıyor fiziksel olarak. Hepsini Allah kudretiyle insana sunuyor.
Ya ben şöyle biliyorum.
Bakın ayet var. Hı.
İnsanlarda şey diyor. İnsan sadece şer noktasında şey var. Bunun haricinde hayır noktasında şey yok. Ya da şerri kendisi halk istediği için, irade ettiği için Cenab-ı Hak yaratıyor.
Cenab-ı Hak ama şerri gene Cenab-ı Hak yaratıyor. Siz talep ediyorsunuz.
Yani hepsini Cenab-ı Hak yaratıyor. Aynı Cenab-ı Hak yaratıyor ama şey, Cenab-ı Hak şer yaratmaz aslında.
O kadar. Yani fiil noktasında Allah'a vermedik bir şey kalamaz.
Yani Cenab-ı Hak aslında yani neticede Cenab-ı Hak şey nasıl
Şer diye bir şey yok aslında değil mi? Yani sonuçta itibariyle hayır
yani öyle bir şey yok aslında ama neticede ira, ira, irade var.
Allah
Şimdi cüzi irade ile külli irade ile bir hadise var. Külli irade, cüzi irade, iradeyi o, o, o an için şey yapıyor. Yani
talepte bulunuyor.
hakim oluyor.
talep, yani cüzi irade talep,
Cüz-i iradede eylem var mı? Fiil var mı sizce?
cüzi yani irade işte sadece.
İrade taleptir değil mi?
Değil mi? Başka bir şey yok.
Niyet ve taleptir. O zaman bunun dışındaki bütün eylemler tamamen Allah'a aittir. Mesela namaz hususunda bak başlıyor, diğer hepsinin içine alıyor ama ayet. De ki benim namazım da her türlü ibadetlerimde. Yani bir sadaka vermeye kadar, cihat etmeye kadar ne varsa, hayatım da ölümüm de. Hayat ve ölüm nasıl Allah'ınsa aynı onlar da hep Rabbül Alemin Allah'a aittir. Eşi ortağı yoktur. Bunlardan birine sahip çıkan bir insan hayatı da ölümü de Allah'a verse bile yapmış olduğu ibadetleri kendi yapıyorum zannediyorsun. Mesela insan Kur'an-ı Kerim okuyor. Gayet masumane bir ibadet. Şimdi okumada o Kur'an'ı ne için okuyor biliyor musunuz? O Kur'an'ı okurken okuturanın Allah'ı anlaması için o Kur'an nazil olmuş. Onun için ondan haberi yok ama. O kendim bugün de bir Yasin okudum diyor, bir cüz okudum diyor. Adam okurken
Onun farkında değilse eğer, orada ne yaptığının farkında değilse
adam cüz okumuş, Kur'an okuyor mu? Bir insan Kur'an okuyabilir mi? Mümkün değil böyle bir şey. Görme, okuması için gözlüğü burada tutması lazım. Gözün görme eylemlerini kendisi yapması lazım. Biz okumayı sadece talep ediyoruz Allah'tan. Okumayı Allah yaratıyor. İç dünyamızı. Bize okuduğumuzu zannettiriyor. Aynı bardağı alma gibi bir olay.
aslında imtihan da orada yani onun farkında olabilmesi lazım.
Esas zaten olay bu. Mesela bak şu size anlattıklarım içerisinde ben eğer şu anlatımın bir tane noktasına sahip çıksam bana cehennem kapısı açılır. Cennet kapısı diye şu anda. Tamam mı Allah'a ait. Ya şu konuşma var ya, başlı başına mucize yani. Şu ağızdaki tükürük bezlerinden tut, bu ağzın mahreçleri var ya, şu ağızdan beş yüz tane lisan çıkıyor aynı yerden.
Ama namaz hocam namazlarımızda namazlarımızda affediliyor değil mi?
Demek oradan çıkmıyor.
Namazımızı ikame edebiliyorsak Allah'ın izniyle, izniyle o şirkler affı, affolması lazım yani.
Hayır, hayır. Bu şirkler namazda af olmaz.
Ne oluyor?
Şimdi namazda affolan günahlar, nimetlerde eğer şükürü unutmuşsan Cenab-ı Hakk'ı, hamdi, suistimal etmişsen, kul hakkı yoksa onlar namazla affedilebilir.
O zaman o andaki bize onun verdiği stresle affolması lazım.
Ancak bu konu bu konuyu bilir de bu, bu konuyu bilir de unutursan onu namazda affedebilir, sürekli affedebilir.
Cesaret olarak.
İtikattaki konuyu hiç sağlam tutacaksın sürekli. Ama sağlam tutman da inandığınız gibi inandığınız gibi yaşamazsanız yaşadığınız gibi inanırsınız diyor.
Hocam şunu soruyor arkadaş. Diyor ki yani bu konuyu bilmeyip de namaz kılanların hepsi cumburlop cehennem mi diyor.
O cumburlop cehennem şöyle cehennem. Bunu Allah mizanda koyacak. Zerre kadar da bak zerre kadar hayır ve şer diyor, getirir mizana koyarız diyor. Bu zerre değil, dağlar büyüklüğünde günah ve sevaptır bu olay. Yani bundan papay hele bir ortaokul, hadi ortaokullar kurtulsun diye de lise tahsili varsa üzeri hiç kurtaramaz bunu. Mümkün değil ama bakın. Bir insan lise tahsili varsa, bu konuları anlama kapasitesi varsa, Allah tarafından lütfedilmişse mümkün değil bakın söyleyeyim size, kurtulamaz.
Anlamak da yetmiyor değil mi?
Çünkü anladıktan sonra amel edeceksin tabii.
Amel, amel lazım.
Amel etmen nedir? Tefekkür boyutunda sürekli işleyeceksin. Ben sana şunu anlatırken aklımdan geçirmem lazım bunu. Eğer unutmuşsam Rabbena la tuhizna nesine vaktan ayetiyle söylersin. Sana kurtulmanın formülünü de vermiş ayet olarak. Unutursak, istemek, hata işlediysek bizi affet demiş. Bu olacak yani demek ki Allah bize duasını da öğretmiş bunun. Ancak kasti olarak hatırlamıyorsan, kasti olarak o etraf ne der filan, etraf ne derse aklından geçireceksin bu sefer. En azından minimum akıldan geçecek.
Ben yapayım Allah insan kabul etsin etmesin derken
O soruya yine cevap olmadı ama hocam yani.
Hangisi?
O zaman cehenneme mi gidiyor şimdi onların hepsi?
olmaz yani.
Kesin kes cehenneme gider. Bakın Allah çünkü öteki tarafa geçerken diyor ki ey kulum diyor, Allah bütün günahları affeder diyor. Bütün günah içerisinde yalnız şirke şart koyuyor. Şirkten dönme şartıyla. Neden? Sebebi var. Hiçbir günah insanın imansız gitmesine sebep olmaz. Fakat şirk imansızlık demektir.
Peki bilgisi kadar sual etmeyecek mi hocam?
Ölmeden evvel nasıl?
Ya adam bir tanesi doktor, tamam mı? El...
Bilgisi dahilinde sual olunmayacak mı? Verdiği kadar isteyecek. Şimdi benim annem o zaman cehennemlik şu anda.
Hayır. Kur, Kur'an'dan hesaba yok, bilgisi kadar değil.
Ben kendimi bildim bile namaz kılıyor.
Bakın cehalet mazeret değil ki. Yok öyle bir şey. İlim farz ve Kur'an-ı Kerim ayetinde diyor ki o Kur'an'dan hesaba çekeceksiniz diyor Allah.
Tam ilime ulaşamadığı için cehennemlik diyorsun.
Hesap.
O gitti yani.
Ya ulaşamıyor.
Ben demiyorum ya, Allah söylüyor.
Tamam yani gidiyor mu bu Adnan göre?
Gidiyor abi. Yemin ediyorum gidiyor. Bakın.
Şey, yandık o zaman abi.
Ya bak siz bunu anlamıyorsunuz.
Yalnız bak.
Bak ben bir hadis-i kutsi okudum arkadaşlar yıllar evvel. Ve şaşaladım kaldım o hadis-i kutsi'de.
Diyor ki ey Adem oğlu diyor, senin diyor sabahtan akşama kadar, akşamdan da sabaha kadar bana günahların yükseliyor diyor. Ben de devamlı affediyorum diyor. Ama nereye kadar diyor. Ulan ne biçim günah bu dedim kendi kendime ya. Büyük günahlar belli. Dedikodu olamaz. İçki olamaz, zina olamaz, hırsızlık olamaz. Kafam basmamıştı, hiç anlamamıştım o hadisi. Acaba uyduruk bir hadis mi dedim. Sonra bu konulara gelince al sana kesintisiz günah makinesi işte. Ama af oluyor. Niye af oluyor? İtikatta bilmek kaydıyla.
Evet.
Aslını bilmen lazım. Şimdi bak.
Gömmen lazım ya.
Hayır. Bu konuyu bilmen lazım, gerçeğini. Şimdi bak ben şunları size anlatırken, şu ders yaparken kaçta kaçında aklıma geldi? Yüzde onunda veya yirmisinde en fazla. Yüzde seksen şirkli anlatım oldu.
Ne olacak şimdi?
Gayet basit. Allah bire on sevap veriyor diyor ya. Bazen bana bire biz, bire yedi yüz bin verir. Yani hiç Allah'ın limiti yok. Cenab-ı Hak yeter ki senin itikadının sağlam olmasını istiyor. İnandığınız gibi yaşamazsınız, yaşadığınız gibi inanma başlarsınız da bu tehdit var işte. Yani senin itikadi konundur bu. Bu konuyu sen A'dan Z'ye kadar Kur'an'a uygun olarak buraya yerleştirmen lazım biiznillah. Ondan sonra uygulama bonus artı sevap kalıyor, kazanıyorsun. Mesela bir hadis Peygamberimizin şey var. Ne diyor? Zikrullah'tan fazla çok söz söylemeyin. Çünkü zikrullah'tan, zikrullah'tan fazla çok söz kalp için bir kasavettir, katılıktır. Şüphe yok ki Allah'ın rahmetine en uzak olanlar da katı kalplerdir. Şimdi burada bir ölçü var. Zikrullah'tan fazla, Allah'ı anmaktan çok söz söylemeyin. Bir şeyin çokluğu azlığı ölçüsü nedir? Yüzde ellidir değil mi? elli bir ise çok demektir. Yüzde kırk dokuz ise az demektir.